Ekranların en çok izlenen yemek programı Mutfağım Şahane'de Hanife Hanım'la beraberiz. Kocaeli'de, Kandıra'dayız ve yine harika bir yöresel yemekle sizlerin evine misafir oluyoruz. Kuru börek yapıyoruz.
Yine kışlık yapılmış olan.
Bakın yufkalar, bayılırım bu yufkalara.
Açıyoruz. Açıyoruz bunları.
Un, su, tuz.
O tuz, aç.
Karıştır.
Evet, karıştırıyoruz, yumuruyoruz. Küçük küçük yapıp bayanlarla beraber bir gün ona bir gün bana açıyoruz.
Bezelere. Aynen. İmece usulü yapılır.
İmece usulü. Fırına hemen sürüyoruz, alıyoruz, kurutuyoruz.
Hemen çekiyoruz.
Evet, fırında.
Şöyle bir kabarıyor, baloncuk oluyor.
Ondan sonra pişiriyoruz. Tekrardan şimdi hazır böreğini yapacağız bakalım.
Bakın kurutulmuş.
Evet.
Çok önemlidir bu kurutulmuş yufka.
Islatıyoruz.
Şimdi yufkamızı yumuşasın diye bir güzel ıslatıyoruz.
Islatıyoruz. Yağ gelen tarafının, ilk önceki yağ gelen tarafını ıslatmıyoruz.
Bakın çok. Evet, bir yüzünü ıslattık. Diğer yüzünü ıslatmadan hemen yağ dolu tavamıza aldık.
Yüzünü ıslatmıyoruz. Ama diğerlerinin her iki tarafını ıslatıyoruz.
Evet, çünkü yağla buluşmayacak diğer yüzü. Çok güzel bir şekilde. Bakın bu kuru yufkalar olmazsa olmaz. Anadolu'nun her yerinde var. Ramazanlarda özellikle hazırlık olsun diye yapılır ve Ramazan boyunca da bol bol tüketilir.
Evet, bir misafirin geldiğin zaman acele hemen hemen bir börek döşersin, bir çay yaparsın yanına.
Hemen çıkartırsınız. Çok da güzel olur. Hemen bakın görüyorsunuz arka yüzünü de ıslattık. Yufkamızın yumuşak bir hale gelecek. Biz bu kuru sert yufkaları ıslatarak yumuşatıyoruz.
Şimdi arasına
Arasına Kandıra'nın meşhur beyaz peyniri.
peynir. Evet, peyniri ekliyoruz.
Hafiften böyle bir sanki yalancı su böreği havası da olacak gibi geliyor bana.
Su böreği gibi yumuşak olmuyor ama biraz kuru gibi oluyor.
Biraz kuru oluyor.
Kuru oluyor, evet.
Adı üstünde zaten kuru börek. Bir güzel her yerine beyaz peynirimizi evet döşüyoruz.
Yedirdik.
Bakın her tarafına geldi beyaz peynirimiz. 3 kat yufkamızı koyduk. Ortasına bir güzel peynirimizi serptik. Şimdi tekrar peynirin üstünü örtmek için sert yufkalarımızı suyla ıslıyoruz. Çok kolay bir börek tarifi. Eğer elinizde hazır bu kuru yufkalarınız varsa 5 dakikada yapabilirsiniz ıslatıp. Bol bol yapıp yiyin diyoruz. Çok da lezzetli, çok da güzel. Bu hazır yufkalar satılıyor marketlerde de. Onu da söyleyeyim. Eğer kendiniz tabii aynen yani hanımların kendi ellerinde açtıkları kadar böyle taze taze yapılan yufka kadar lezzetli olmuyor.
Ama bunun kadar lezzetli olmuyor.
Ama eğer vaktiniz yoksa, tanıdığınız böyle açacak biri yoksa marketten de alıp bu şekilde yapabilirsiniz. Süper. Şimdi bir güzel tavamıza 6 adet yufkamızı 3 kat aşağı, ortasına peynir, 3 kat da yukarı olacak şekilde dizdik.
Koyduk. Bastırıyorum. Evet, şimdi bastırıyorum.
Kapağımız yardımıyla bir güzel bastırdık tavamıza.
5 dakikada hazır.
5 dakikada hazır. Ocağımızın altı yanıyor.
Evet.
Şimdi ön yüzü yani altı pişinceye kadar bir güzel ocakta tutacağız.
Evet.
Sonra da ters çevireceğiz.
Evet.
Ama önce alt kısmının pişmesini bekliyoruz.
Pişmesi gerekiyor.
Oh, böreğin güzelliğine bakar mısınız? Yalnız ben var ya nasıl pişti alt yüzü çok merak ediyorum.
Şimdi çevirince göreceksin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım.
Çeviriyorum.
Of, inanmıyorum. Ne kadar güzel pişmiş.
Yağ alalım.
Hii. Ay ay ay. Uf, harika. Bakalım diğer kısmı da pişti mi? Bakıyoruz. Çok güzel pişti ya.
Evet.
Şahane. Hanife ablacığım.
Şöyle yapalım.
İşte herkese gösterelim.
Evet, şuraya koyalım.
Kuru yufkadan börek nasıl yapılır? Mis gibi oldu. Şimdi bir güzel dilimliyoruz bu güzel böreğimizi. Çıtır çıtır harika bir börek oldu. Kuru yufkadan yaptık. Bakın 5 dakikada hazır hale getirdik. Yufkaları ıslattık. Arasına peynirimizi döşedik.
Evet.
Ondan sonra bir güzel önlü arkalı tavamızda pişirdik. İster iftarda ister sahurda. Bakın çok lezzetli, kolay bir börek. Hafiften böyle bir su böreğini de andırıyor bakın. Şöyle dalga dalga olması. Çok güzel oldu ya. O kadar güzel oldu ki.
Evet, böreğimiz böyle.
Hazır.
Evet, hazır.
Elinize kolunuza sağlık Hanife ablacığım.
Afiyet olsun.
Çok güzel yaptınız gerçekten. Sizi seviyoruz. Elinize kolunuza sağlık.
Biz de sizleri seviyoruz.
Seve seve geldik. Çok güzel tarifler öğrendik kendisinden.
Şöyle böreğimiz böyle, içi böyle.
Of, mis mis. Bakar mısınız? Çok güzel görünüyor gerçekten. Yapan herkese afiyet olsun diyoruz. Ve Mutfağım Şahane'ye yine böyle güzel lezzetlerle devam ediyoruz.